Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle Terazi burcu 1-15 Temmuz videoma başlamak istiyorum. Bakalım terazi burçlarını neler bekliyor. Terazi burçları hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs. Renkleri mavi, pembe. Uğurlu taşları safir, uğurlu günleri cuma, uğurlu sayıları 6'dır. Terazi burçları hava grubunun en adil ve en adaletli burcudur. Tarotta da biliyorsunuz terazinin tarotu ve işareti adalettir. Adalet kartıdır. Terazi burçları zerafetlidir. Venüs'ün yönetiminde olduğu için çok güzellik aşığı burçlardır. Zerafet düşkünü burçlardır. Görsel sanatlara çok ilgilidir. Resim, çizim, şiir, şarkı, türkü böyle şeyleri çok sever terazi burçları. Genellikle giyimlerine ve dış görünüşlerine muazzam dikkat eden burçlardır. Kararsız ve takıntılı olabiliyorlar teraziler. Terazi burçları kendilerini korumaya alan ve ağırbaşlı, soğukkanlı burçlardır teraziler. Dürüstlükle tanınır terazi burçları. Terazi burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Hava gruplarıyla iyidir. Toprak gruplarından Boğa burcuyla çok iyi anlaşır. Koç, Aslan, Yay burcuyla iyidir ama en iyi anlaştığı burç terazi ve havalarla da çok iyi anlaşır. İkizler, Kova, terazi. Ateşlerden en iyi anlaşır Koç ve Aslan burcu ile, Yay burcu ile de mükemmel ikilidir terazi. Sıkıntı yaşadıkları burçlar su ve su gruplarıdır. Bir de topraklardan da boğayla iyi anlaşır. Diğerleriyle kısmen sıkıntı yaşayabilir. Şimdi terazi burçlarına bir genel bakım yapacağım. Sonra detaylı bakım yapacağım. Bakalım terazi burçlarını genellikle neler bekliyor? Yeni başlangıçlar var. Terazi burcu biraz kaygılıdır arkadaşlar. Biraz kaygı çektiğini, sanki yani hak ettiğini yaşamadığından bahsediyor. Bu konularda biraz dert yandığını gösteriyor. Yani terazi burcunu ihanete uğramış olarak gösteriyor kart. Hani verdiği emeğin karşılığını alamamış olmasını ve kesinlikle hak etmediğimi yaşadığımın acısını çektiğini gösteriyor. Ama diyor ki terazide, sevgili terazi burçları, bu acının, bu sıkıntının üzerine değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor kader çarkı ile beraber. Yükselişiniz var. İşinizde mükemmel büyüme ve yükseliş olabilir. Daha geniş kitleye açılabilirsiniz. Kesinlikle hayatınızdaki, iş hayatınızda özellikle iş değişimi İş değişimi ve dönüşümü olacağını gösteriyor. Yeniliklerden bahsediyor. Terazi burcunu aşktan yana biraz sıkıntı yaşadığını gösteriyor. İşle ilgili sıkıntı görmüyorum ama duygusal hayatlarında sıkıntılar olduğunu gösteriyor. Şimdi terazi burcuna bir detaylı açılım yapacağım. Aşk açılımı. Bakalım aşktan yana neler var. Sonra iş ve maddiyatta bakacağım. Bakalım terazilerde neler var. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Çok ciddi emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak abone olmanızı istiyorum tabii ki. Bu videolarımı izledikten sonra beğenmeyi 4, 6 beğenmeyi unutmayın. Bana özel bakım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi bakalım terazi burçlarının Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan partnerleriyle bir sıkıntı ve bir yıkım yaşandığını gösteriyor. Terazi yaralı olarak bekleme sürecindedir diyor. Aralarındaki sıkıntıyı ve sanki üçüncü kişilerin ihaneti, üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor terazi burçlarının ateşlerle sorunları var. Terazi burçların diğer tarafında ise ikizler, kova, terazi hava grubu. İkizler, kova, terazi ve mesafe olarak partnerinden uzakta olduğunu gösteriyor. Ama bu sıkıntının üzerine bir değişim olacağını gösteriyor. En kısa zamanda bir haber alacağınızı ve barış haberinden bahsediyor. Hava grupları ikizler, kova, teraziden bahsediyorum arkadaşlar. Aslan burçları Koç, aslan, yay ve yükseleni Koç, aslan, yay. Terazi burçlarıyla aralarında sıkıntı yaşandığını gösteriyor. Terazi partnerine çok kızgın. Yani birbirlerine inatlaşma ve diklenmeden bahsediyor. Bir sürtüşme var aralarında ve bu ilişkide ateşlerle olan ilişkinizde üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor. Bir ihanet söz konusudur sevgili teraziler. <clears throat> Peki bu ateş gruplarında ne olacak dediğimizde terazi burcunun karşı tarafa duygu karmaşasında yaşadığını gösteriyor. Yani henüz bir karar vermiş olduğunu görmüyorum ama ateş burçlarından size dönüş olacağını gösteriyor. Terazi burçlarını havalarla da sıkıntılıdır ama bu genel açılımdır arkadaşlar. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Terazi burçlarının bir kısımlarından haber geleceğini gösteriyor. Diğer kısımlarıyla ise tartışma ve kavga devam diyor. Şimdi bakalım su grupları ile neler var terazilerde. Su grupları ile bir kısım olumsuz, bir kısım olumludur diyor terazi burçlarına. Teraziler su gruplarıyla duygu karmaşası. Kesinlikle net bir karar yok. Duygu karmaşası ve aile içerisindeki bir çekişmeden bahsediyor sularla.
Ve bir kalp kırıklığı söz konusu, olumsuzluklar var diyor kartlar. Üzüntü ve olumsuzluklar. Şimdi topraklara geçelim. Topraklarla da sıkıntılı gösteriyor terazini. Sanki diyor ki terazi burcu aşktan yana genel olarak tamamen %100 olmasa bile burada terazi burçlarının aşktan yana şanslarının getirmediğinden ve şikayetçi olduklarından bahsediyor kartlar. Bunu gösteriyor. Şimdi neden deseniz kırgınlıkları var. İstediğimi alamama. Yani yarı yolda ve arafta bırakma. Karşı partnerin terazi burcuna net bir karar söylemediğini, net bir karar vermediğini gösteriyor. Terazi burcunu ikilemde bıraktığını gösteriyor. Terazi ikilemde kalmayı sevmez. Benim olan bana aittir düşüncesinde olan terazi burcunun karşı tarafla sürtüşmeye devam ettiğini gösteriyor. Bu ilişki böyle devam edemez diyor ve kesinlikle terazi bunu kabul etmez. Genel olarak partnerlerinizle aranızda ciddi şekilde ayrılık veya boşanmadan bahsetmiyor kartlar. Sadece boşanabilir havalarla ateşleri gösterir. Koç aslan yay ve yükseleni koç aslanı yay olan, ikizler kova terazi ve yükseleni ikizler kova terazi olan partnerlerinize olabilir diyor. Şimdi bir kahveye bakalım. Şöyle bir göstereyim. Terazi burcunun kahvede neler gösteriyor bir ona bakacağım. Şimdi burada yeni tanışmalar olabilir diyor. Terazi burcunun alacağı çok muazzam bir haber var. Bu para da olabilir, haber de olabilir. Kesinlikle alabileceğiniz bir yük var diyor. Güzel yükten bahsediyor. Yük pay demektir. Şimdi arka tarafta isminde Ş, S harfi olan terazi burçları. Hayatınızda yenilikler olabilir. Ş, S harfli teraziler. Bu evlilik olabilir. Yeni bir teklif alabilirsiniz. Yeni bir değişim yaşayabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Bu tarafa geçince diyor ki terazi burcunun işle alakalı kesinlikle böyle iş yerinde daralmış olduğunu ve sıkışmış olduğunu gösteriyor. Terazilerin neden bir kavgadan bahsediyor. Kavga derken soğuk bir sürtüşme, terazinin kuyusunu kazmaya çalışan insanların var olduğunu gösteriyor. Bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bu tartışmaya dikkat edin. Ayın ilk 10 gününü gösteriyor. Yani 1 ve 10 Temmuz arasındaki süreyi veriyor sevgili terazi burçları. Bunu gösteriyor. Kısa kısa yollarınız var. Bu tatil olabilir veya bir yol yapabilirsiniz, bir yere gidebilirsiniz ama genel olarak terazi burcunu biraz kaygılı ve yorgun olduğunu gösteriyor kahve. Şimdi bir terazilere şey bakacağım. Maddiyat ve kariyer bakacağım. Bakalım maddiyat ve kariyerle ilgili neler bekliyor terazi burçlarını.
Şöyle bir bununla bakacağım arkadaşlar. Bakalım terazilerde ne var? Oo. Evet, bakın kahvede de gösterdiğim gibi iş yerinde bir sıkıntı yaşadığınızdan bahsediyor. İşten ayrılma, arkanızdan iş çevrilme ve özellikle burada diyor ki burada gelen zararı erkeklerden değil kadınlardan gösteriyor. Burada bir maddiyatla ilgili sıkışma, maddi anlamda iş yerindeki belki memnun değilsiniz iş yerinizden, iş yerinize aldığınız maaşla ve hak etmediğiniz yerde olabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Ama yıkım yaşadığınız net veya yaşayabilirsiniz. Ayın ilk 10 gününe dikkat etmeniz gerekiyor. Sizi bir tongaya, bir olumsuz bir şeyle iş yerinde karşılaşabilirsiniz. Bir işten ayrılma gibi. Yani habersizce arkanızdan iş çevrilebilir diyor sevgili terazi burçları. Yani ihanete uğramak istemiyorsanız, sırtınızdan vurulmak istemiyorsanız bu döneme dikkat etmenizle ilgili kartların uyarısı var kesinlikle. Şimdi burada sıkışmış olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu genel açılımdır. Üzerinize uyanlar alın, uymayanları geri evrene iade edin. Ben burada yüzdeye bakarak konuşuyorum sevgili teraziler. Bu da sizin kartınız. Ama diyor ki terazi burcu buna bakmayarak değil. Vardır onun da bir planı. Bu planın içerisinden, bu sıkıntının içerisinden sıyrılıp çıkacağını gösteriyor sevgili terazi burçları. Burada değişim olacağını gösteriyor. İş değişimi yapabilirsiniz diyor. Olumlu mudur? Gayet tabii olumludur. Ama buradaki dönen tilkiliklerin farkında olmanızla ilgili kartlar uyarı veriyor. Ortak işleri yapmak isteyen terazi burçları verimli ve önemli bir dönemdir diyor. Yapabilirsiniz. Ayın 4'ünden sonra parayla alakalı işlerinizi ayın 4'ünden sonra bırakabilirsiniz. Şimdi burada ortaklarınızla alakalı sıkıntı yaşayacağınızı gösteriyor. Bu ortaklarınıza dikkat edin. Gerçekten uyarısı var kartların. Ayın 7'si ile 9'u arasındaki süre bir dönem. Ayın 3'ü ile 9'u arasındaki sürede ikinci bir dönem. Burada işle alakalı kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Parayla alakalı alışveriştir, yatırım yapma isteğiniz var ise ayın 9'u Temmuz'dan sonraya bırakabilirsiniz sevgili teraziler. Aksi takdirde bir para kaybı, bir sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor terazi burçlarına. Kartların uyarısı, işinize ve çevrenizdeki insanlara dikkat edin. İşle alakalı olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Uyanık olmanızda fayda var diyor kartlar. İş değişimi yapabilirsiniz ve dediğim gibi Beklemediğiniz bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz iş konusunda. Geçici bir dönem midir? Evet. Ayın 10'una kadar olan sürede dikkatli olmanız lazım. Kesinlikle işin içinden çıkacağınızı gösteriyor. Ama birazcık canınız sıkılabilir sevgili terazi burçları. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum da ama birkaç kartta bir sağlık bakmak istiyorum. Bir bakalım sağlıkla ilgili neler var. Evet. Sağlığınızı gördüğünüz gibi bir sıkıntı görmüyorum. Sadece yorgun olduğunuzu ve kızgın olduğunuzu gösteriyor. Ufak tefek kemik problemi yaşayabilirsiniz. Onun dışında hiçbir ciddi problem görmüyorum sevgili terazi burcu. Ayın 10'una kadar biraz olumsuzluklar olabilir kısım kısım. Bu da aşktan yana ve işten yana ama ayın 10'undan sonraki sürede tamamen rahatlayacağınızı gösteriyor. Kalıcı hiçbir sağlık sorunu görmüyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.